Bugün yine mislerle başlıyoruz. Düdüklü tencereme mısır koydum. Kaynatacağım. Kahvemi yapıyorum. Burada da kıymam var. Mislere başladık. Mısırlarım kaynasın. Kapağını da kapatacağım. Burada da bir paket kıyma çıkardım. Ama şu an karar veremiyorum. Kıymayla nasıl bir şey yapacağım. Bir şey olacak da ne olacak onu bilmiyorum. Ama önce bir kahve içelim. Kendimize gelelim. Ne yapacağımıza karar verelim. Aklımda bugün poğaça geçti. Ekşimikli, peynirli poğaça. Poğaçayı yapmayı düşünürken de kıymalı yapsam olur mu diye düşünüyorum. Patatesli oluyor. Her şey zeytinli oluyor. Pide gibi olur mu diye düşündüm biraz. Bir paket kıyma çıkardım. Deneyeceğim bakalım. Kıymamı soğanla kavuracağım. Poğaça hamurumu tutacağım. İki tepsilik. Birini peynirli yapacağım. Şeklini de uzun uzun pide gibi yapacağım. Birini de kıymalı yapacağım. Bence olur. Yumuşak mis gibi de olur. Olmasa da denemiş olacağım. Yapacak bir şey yok. Ben aklıma koyduğumu muhakkak yaparım. Bugün yapmasam yarın yapacağım. Yani onu taktım mı takıyorum çünkü. Haydi bakalım. Trafikte her an bir şeyler oluyor çünkü. Minibüs buraya park edecek herhalde. Ya da girecek yan taraf. Evet, yan taraf. Minibüs de durmuş. Oh, sesim gitti. Birkaç gündür hastayım dedim ya. Ses gitti. Ama bugün iyiyim kendim.
İyi olduğum için de mislere kalkışıyoruz. Bu evimde daha doğru dürüst hamur işi yapamadım. Şöyle bir bereketi getirelim bakalım. Hamurumuzu tutalım. Belki yanına da kek bir şey yaparız. Benden belli olmaz. Mutfağa bir çeşit yapmaya diye gidiyorum. Bir dört çeşitle çıkıyorum. Aklıma geldi mi yaptıkça da yapıyorum. İlk kahvem tabii ki şimdi. Bu da sesimden dolayı. Yoksa kahveyi de sonra içerdim. Belki sesime iyi gelir. Kahvemi içeyim. Sonra hamurumu tutarım. İnşallah da güzel olur. Pideye kalkışsam pideyi halim yok. Neşkom yapmıştı. Kıymalı pide. Çok güzel oldu anne dedi. Ama bende o güç yok bugün. O enerji yok. Onun için poğaça hamurunu tutacağım. Poğaça hamurunu pide gibi yapacağım. Aynı hamurdan kıymalısını yapacağım. Bence pideye de benzer o. Kıymalı poğaça. Hadi bakalım. İlk defa. Bilmiyorum yapan var mı? İnternete de bakmadım. Ben hiçbir zaman internete bakarak yapmam. Aklıma gelenleri bildiklerimi yaptığım için bugün de öyle bir şeye kalkışıyorum. Hava da güzel. Yazın son günleri bak. Ne serin, ne sıcak. Tam balkon havası. Rüzgar da o kadar fazla bugün esmiyor. Tam oturma havası. Tabii ben oturmayacağım, iş yapacağım. O ayrı mesele. Ben kalkacağım. Kahveden sonra işlere. Belki o arada belki temizlik de yaparım. Hiç belli olmaz bende. Yetiştirebilirsem süpürge açıp silebilirim. Yetiştiremezsem de yarına bırakırım. Tam daha iyileşemedim çünkü.
Bugün damadımın doğum günü. Apocuğum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol bereketli yılları olsun evladım. Neşkomla, torunlarımla, bizlerle huzurlu olsun. Sağlıklı yıllar olsun ailesi. O da benim bir evladım. Evlatlarımdan ayırmıyorum onu da. O da beni bir anne bildi. Bugüne kadar daha bir kere kalbimi kırmadı. Her şeye koştu. Elinden geldiğince yapabildiği her şeyi yaptı benim için. İyi ki varsın oğlum. İyi ki benim damadım oldun. İyi ki benim oğlum oldun diyorum. Doğum günün kutlu olsun apacığım diyorum. Neşkom da ona doğum günü pastası yapıyor bugün. Apacığıma. Kutlayacaklar kendi aralarında. Neşkom'la oğlumun da yani doğum tarihleri bir hafta arayla. Neşkom yirmi beş Haziran, Aykut'um da bir Temmuz. iki Temmuz, bir Temmuz. Şu havanın güzelliğine bak. Yani. Tam kışlık yapılacak zaman var ya. Allah kısmet ederse bu hafta sonu muhakkak ya cumartesi ya pazartesi pazara çıkacağım. Bir aksilik olmazsa geri kalan kışlıklarımı alacağım ben de. Kendim de iyi olursam bunları yapacağım. Yarını bile hesaplamıyorum artık. Bir plan bozuluyor yani, bir şey oluyor. Yarın ben şunu yapacağım diyorum, haydi başka bir şey giriyor araya.
Annem buradayken otururdu böyle tarhanalıkları izler. Şimdi ben de karşıda manavdakilerine bakıyorum ne var diye. Daha fazla uzatmayalım. Kapatalım. Ben kahvemi içeyim. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Ne iş yapacaksanız da kolay gelsin. Ya da kolay gelsin.